Anda Engin topu tutuyor ve geri pas olarak değerlendiriyor Oğuz Sarvan. Şimdi Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Çok yakın kaleye. Şut defanstan dönüyor. Atak sürüyor. Defans uzaklaştırdı. Galatasaray atağı sağ kanattan devam ediyor bu kez. Ceza alanı içine orta. Kafalardan seken top Nielsen uzaklaştırıyor. Fenerbahçe atakta. Sol taraftan içeri girmeye çalışıyor Bülent. Aygün uzaktan şutu ve top ağlarla buluşuyor. Dakika 22. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor Aygün'ün golüyle. Golü tekrar getiriyoruz ekranlarınıza. Aygün rakiplerinden sıyrıldı, sert vurdu ve top ağlara gitti. Dakika 22, Fenerbahçe 1-0 önde Galatasaray karşısında. Aygün görüntüde. Atış kullanıldı. Ceza alanı içinde karambol. Evet, bir başka Galatasaray atağı Suat Engin çıkardı. Şimdi Saffet ceza alanı içinde ortasını yaptı. Defans kornere yolluyor. Kafalardan seken top. Saffet karşısında Engin. Penaltı beklentisi sonuç getirmiyor. Aykut rakibinden sıyrıldı. Ceza alanı içine sokuluyor. Pas verecek arkadaşını aradı. Uzaktan şut Stoçe. Dönen topu kontrol ediyor Stoçe. Ve ilk yarı 1-0 Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle sona erdikten sonra maçta ikinci yarı. Stoçe'nin büyük hatası, ayağından seken top az farkla dışarı gidiyor. Ve Bülent kullanıyor korner atışını. Sonuç getirmiyor. Fenerbahçe kalesi önünde karambol. Suat vuruyor ve golü kaydediyor. Dakika 53. Suat skorda eşitliği sağlıyor. Şimdi Galatasaray 1, Fenerbahçe 1. Galatasaraylılar büyük sevinç yaşıyorlar. Golün sahibi Suat. Karambol, Suat'ın sol ayakla nefis vuruşu ve top ağlara gidiyor. Bu arada hakem Oğuz Sarvan bir sakatlık geçiriyor. Sağ kenarında tedavisi yapılan Oğuz Sarvan oyuna tekrar geri dönüyor. Arif uzaktan şutu üstten dışarı gidiyor.
Fenerbahçe kalesi önünde bir başka karambol. Şut! Dışarı gidiyor, sonuç getirmedi. Bülent. Aygün rakiplerinden sıyrıldı. Ceza içine Stoçe yumrukladı. Defans uzaklaştırıyor. Maçın normal süresi 1-1 berabere sonuçlandıktan sonra uzatma dakikalarından görüntüler getiriyoruz ekranlarınıza. Karşılıklı ataklar var. Ve Nuri bu pozisyonda rakibine yapmış olduğu hareketten dolayı kırmızı kart görüyor. Serbest vuruş kullanıldı. Nilsen pasını verdi. Okan son anda ayak koyarak topu kornere yolluyor. Ve uzatma dakikalarının ikinci yarısı. Gelişen Fenerbahçe atağı sonuç getirmiyor. Kafa şutu Emre'nin üst direkten dışarı gidiyor. Saffet bu kez müsait pozisyonda yararlanamıyor. Ve penaltı atışlarına kalıyor oyun. Bülent kullandı ilk atışı, ardından Saffet ve eşitlik tekrar sağlandı. Kemalettin. Hakan golü kaydediyor. Oğuz topun başına vuruyor ve gol. Fethi. Fethi Galatasaray'ına golü kaydetti. Nilsen. Hamza tekrar eşitliği sağlıyor. Bu kez Mecnur topun başına geliyor. Mecnur'un vuruşunda gol. Mert tekrar eşitliği sağladı. Hakan. Bülent 6. golü atıyor. Aygün topu dışarı atınca Galatasaray'a tur şansı doğuyor ve Okan topu ağlara gönderiyor. Tur atlayan taraf Galatasaray oluyor. Galatasaray